Side'e girdikten sonra rotate mi atılır?
Ben YouTube'da izledim, rotate atıyorlar.
Kanka rotate rotate atılır ama side'e girdikten sonra atılmaz.
Ben Radiant'lar atıyor abi.
Kanka ee, rotate atılır. Ona laf etmiyorum. Ben diyorum ki.
Her side Lego'yu gördüm ben, side'e girip tek başına dönüyor. Hatta B B L maçında.
Oo tamam beyler tamam. Laf anlatılmayacak ya. Bu haritada mid alırsan oyunu alırsın. Gelin mid oynayalım.
Berka yok gerek. <laughs> Midi nasıl alacağız? Kale savaşı mı? Metin ikide
Duck. Blocking sight. Reloading.
Gel A'ya.
Stim beacon down.
gel aya el takım kaptanı yaptı yani.
Enemy spotted.
Bak bak izle izle beni izle beni izle beni izle bak.
Koş. Burada burada solda heaven heaven sol.
Heaven.
Molly!
Lan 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 lan.
Last play.
Eğimin sik.
Öyle de olur.
Enti. Bu haritada mid alırsan oyunu alırsın. Gelin mid oynayalım. Bu haritada mid alırsan oyunu alırsın. Gelin mid oynayalım. Kanka atıyorum diyorum üç saniye sonra geliyor flash.
Bir arkanızdan geliyor, bir arkanızdan geliyor.
üç kişi var, üç kişi.
That'll work.
A'ya rotateleyin, A'ya rotateleyin. Benim son git A'ya.
Last player standing.
Oğlum ne yapıyorsun kanka?
thirty seconds left.
Çiftlere gidiyorum bak bak. Bir dur. Fake attım, fake attım.
Kanka ses vermedin ki fake atacağım.
Smoke's down.
Ten seconds left.
Solunda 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 solunda. Kanka solunda. Niye dinlemiyorsun beni?
Efendim? Abi şey ay ya
Niye dinlemiyorsun? Solunda diyorum.
Come on, guys. Take out the healer.
heyecan yaptım abi. dokuz saniyem kaldı ya, koşamıyorum.
Super annoying to kill people.
Kendi flashlayarak gir. Allah aşkına işte kendi flashlayarak gir. Bak kendini niye kör ettin?
thirty seconds left.
Şey öl, şey öl, şey öl. Nasıl ya?
Kanka sen ne yapıyorsun?
Kendini kör ediyor. Oo helal helal.
Şansa bol vurdun da sen niye kendini kör ediyorsun? Okey bak beni dinleyin alacağız tamam mı? Gelin A'ya gelin A gel A gel. Yaşlar kaç beyler?
O Hataylı.
on dört. on dört.
Oğlum Hataylı biri mi var?
Senin kaç abi?
on sekiz.
Aynı aynı yaştaymışız ama <laughs> zaten.
Hataylı mısın lan Jet?
Hayır.
Hataylı mısın lan Jet?
Ne alaka?
on üç yaşında küçük diyor.
Yanlış mı?
<laughs>
Aa, pardon abi, seni şey zannettim de. Ee, Phoenix sen şey misin lan? Hataylı mısın?
Lan.
Eee, tamam abi.
Şşş, tamam boş yapma, susun.
Ya vursam mı?
Boş.
Reloading.
Tamam da. Arapça küfür de biliyorsun.
Smoke's down.
Gel gel buraya pusalım, buraya pusalım, buraya pusalım.
Stim beacon down.
Neredesin sen?
Kü Kütahya, Kütahya, Kü ananı sikeyim. Kütahya, Kütahya. Kütahya.
Solun geldi, solun geldi. Hadi o şeymiş.
Ya infoya bak amına koyayım.
Olayı bilmiyorum.
Phoenix gel gel, Phoenix gel.
Beacon here.
Beyler ne yapıyorsunuz? Girsin.
Ya orospu çocuk sus ya.
Dur dur. Dur dur.
Açılıyor, onu vurun.
You will not
Bıçak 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 bıçak.
Açılan adamı vurun.
kill my allies.
Enemy spotted.
Bir tane daha var orada.
Rotate. Dur bir saniye şunu.
Yapma onu, yapma onu, yapma onu.
Dur dur mide gidiyor, mide gidiyor.
thirty seconds left.
Arka geliyor, arka geliyor. İzle, arkaya öleceğim şimdi.
Arkan geldi.
A arkam sıkıyor, arkam sıkıyor.
Tam karşınız var.
İnternet git, internet git, internet. Oyun dondu.
ten seconds left.
Hu. Yak al Spike. Yak al.
İzle, alt F dört atıyorum.
Yak al Spike ya.
Last player standing.
I'm twitchy here. Let's go already.
Evet versenize, evet verin.
Let's go.
Defenders win.
Abi çok iyi troll. <laughs> Ne diyor?